Cumhurbaşkanlığı kabinesi dün Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında Ankara Beştepe'de toplandı. sekiz buçuk saat süren o toplantıda bakanlar tek tek yeni dönemin yol haritasına ilişkin sunum yaptı. Toplantı sonrası açıklama yapan Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile gelen kazanımlara değindi. yirmi sekiz Mayıs seçimleriyle birlikte parlamenter sisteme dönüş tartışmalarının bir daha açılmamak üzere kapandığının altını çizdi. C H P lideri Kılıçdaroğlu'na ise köylülere yönelik hakaretleri üzerinden yüklendi. Skandal ifadeleri sefillik olarak tanımladı. Cumhurbaşkanı'nın müjdeleri de vardı. Başlıyoruz. Hoş geldiniz.
Aşkımız temelli, hem yerli hem milli, istikamet belli.
Biz sizleri çok seviyoruz. Milletimiz on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs'ta iki kez ortaya koyduğu iradesiyle eski sisteme dönüş önerilerini reddetmiştir. Parlamenter sistem tartışmaları bir daha açılmamak üzere kapanmıştır.
Gündeminde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle gelen kazanımlar, hedefinde ise muhalefet partileri vardı.
Bugün dünden daha güçlü, daha özgüvenli bir duruş sergileyebiliyorsak, bunu yeni yönetim sistemimizin sağladığı kazanımlara borçluyuz. Muhalefetin de hakikatleri görmesini ve kabullenmesini temenni ediyoruz. Siyaset kurumunun asli görevi seçmenin sesine kulak vererek çizdiği istikamette yürümektir. Bunun da ilk işareti milletin takdirini baş tacı edip samimi bir öz eleştiriyle hatadan dönmektir.
Ayda beş yüz lira verdiğinizde zaten harcayacak yer yok. Köyde nereye harcayacak parayı?
Sözü C H P liderinin köylülere yönelik hakaretlerine getirdi. Skandal ifadeleri sefillik olarak tanımladı.
Son bir aydır sırf oy tercihinden dolayı hakarete uğramadık, toplum kesimi bırakmadılar. on dört Mayıs'ın hıncını depremzedelerimizden çıkarmışlardı. yirmi sekiz Mayıs'ın öfkesini de kırsaldaki vatandaşlarımıza yüklediler. Vatandaşı beş yüz liraya oyunu satmakla itham etmenin hiçbir izahı yoktur. Gazi Mustafa Kemal'in milletin efendisi diyerek onurlandırdığı köylülerimize yönelik hakaretleri biz kabul etmiyoruz. Merhum Aşık Veysel'i kıyafeti sebebiyle Kızılay'a almayan zihniyetin iki bin yirmi üç senesinde bile varlığını sürdürmesi hem ürkütücü hem de gerçekten utanç vericidir.
Beştepe'de gerçekleşen kabine toplantısı sonrası konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Sekiz buçuk saat süren bir kabine toplantısı oldu. Zira bütün bakan arkadaşlarım hazırlıklarını etraflıca anlatma imkanını buldular.
Toplantı sonrası yaptığı açıklamalarda yeni dönemin yol haritasına da değindi. Anayasa vurgusu dikkat çekti.
Ülkemizi darbe mahsulü mevcut anayasasından hep birlikte kurtaralım istiyoruz. Cumhuriyetimizin ikinci asrındaki yolculuğumuzu sivil, özgürlükçü, kuşatıcı, toplumumuzun tüm kesimlerinin sahipleneceği bir anayasanın rehberliğinde kat edelim istiyoruz. Demokrasimiz ayağına vurulan son zinciri de kıracak güce ulaşmıştır. İnşallah görev süremiz boyunca Cumhur İttifakı'ndaki ortaklarımızla birlikte Türkiye'yi sivil bir anayasayla buluşturmak için çalışacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, emekli aylıklarıyla bayram ikramiyelerinin Kurban Bayramı öncesinde ödeneceğini geçen haftaki kabine toplantısı sonrası açıklamıştı. Erdoğan'ın bu haftaki toplantı sonrası da müjdesi vardı.
Temmuz ayı engelli ve engelli yakını aylığı ile yaşlı aylıklarının ödemesini erkene alıyor. Toplam bir virgül dört milyon kardeşimizi Kurban Bayramı'ndan önce sevindiriyoruz.
Cumhurbaşkanı'nın asgari ücrete yönelik mesajları da merak konusuydu.
Geçen haftaki açıklamamız sonrasında Asgari Ücret Komisyonumuz çalışmalarına başladı. Görüşmeler yapıcı bir zeminde ilerliyor. İnşallah tüm tarafların içine sinecek hayırlı bir neticeye ulaşacağımıza inanıyorum. Memur maaş artış oranlarıyla ilgili meclis sürecini yakında başlatıyoruz.
Asgari ücrette ara zammın belirlenmesi için ikinci toplantı önümüzdeki pazartesi günü yapılacak. Temmuz zammını emekliler de merak ediyor. Ayrıca emeklilik sistemiyle ilgili yeni bir çalışma da yapılıyor. Peki nasıl şekillenecek bu sistem? Ayrıntılarına bakalım.
Asgari ücrete ara zam için pazarlık masası kuruldu, süreç resmen başladı. İşçi ve işveren tarafı aynı masa etrafında buluştu.
İlk toplantıda rakam konuşulmadı. Gözler tekliflerin masaya geleceği tarihe kilitlendi.
Milyonlarca çalışanın gözü kulağı asgari ücrete yapılacak ara zamda. Bunun içinse gözler Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda olacak. Çünkü Asgari Ücret Tespit Komisyonu ikinci toplantısını on dokuz Haziran Pazartesi günü gerçekleştirecek.
Asgari ücret zammında birçok kalem belirleyici olacak. En çok da altı aylık enflasyon oranına bakılacak. Ki bu da yüzde yirmi ila yüzde otuz zam demek. Taraflar pazarlıkların bayramdan önce bitirilmesi için çalışacak. Yalnız asgari ücretlilerin değil, emeklilik sisteminde değişiklik bekleyenlerin de gözü Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda.
Kıl payı kaçıranlar zaten onlar için bir cennet olur.
E Y T'yi kıl payı kaçıranların gözü ise şimdi yeni düzenlemelerde. En büyük beklenti ise Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin sekiz arasındaki modelin tekrar hayata geçirilmesi. Peki neydi o model?
Buradaki beklenti buradaki altmış ve elli sekiz yaşın kademeli olarak arttırılması, elli altıdan başlayarak altmışa, elli sekizden başlayarak altmışa doğru bir yönlendirmenin yapılması. Bu olursa bir beş iki bin sekize kadar bu tablonun doksan dokuz ila iki bin sekiz arası tablonun kademelendirilmesi söz konusu olabilir.
Bence çekilsin yani.
yedi bin prim günü şartını tamamlayan ancak yaş nedeniyle emekli olmayı bekleyenler için yakın vadede olmasa bile hala bir umut var.
Biraz daha Sosyal Güvenlik Kurumu'nun aktüeryal ve mali dengesi toparlandıktan sonra değerlendirilebilir. İlerleyen dönemde bu altmışın kademeli olarak geri çekilmesi, belki elli altıdan belki elli beşten başlayan bir kademelendirilmenin yapılması gündeme gelebilir.
Peki E Y T kapsamı dışında kalan sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesinde staj ve çıraklık girişi bulunanların durumu ne olacak?
Staj yapan kişiler adına yalnızca kısa vadeli sigorta kollarına ve genel sağlık sigortasına prim ödeniyor. Dolayısıyla uzun vadeli sigorta kollarına, yani emekliliğe prim ödenmiyor. Dolayısıyla biz onların girişlerini emeklilik anlamında baz alamıyoruz.
Bağkur'da dokuz bin olan prim gün sayısı şartını S S K prim gün sayısına eşitleyerek yedi bin iki yüze düşürecek olan düzenlemenin de kısa sürede hayata geçmesi bekleniyor.
Bu düzenleme eğer geriye dönük olarak hayata geçerse, hali hazırda yaş şartı ka-, ortadan kalktığı için dokuz bin günü dolduramadığı için E Y T'den yararlanamayan Bağkurlular da prim gün şartını yerine getirdikleri için E Y T'den yararlanabilirler. Eğer iki bin sekiz sonrası için hayata geçerse beş yıl daha erken emekli olmak söz konusu olabilecektir.
Bağkurluların prim gün sayısındaki düşüş ev kadınlarının isteğe bağlı sigortayla emekli